Evet.
Kulaktaki zar nuru iman ile ışıklandığı zaman kainattan gelen manevi nidaları işitir. Bu cümlede şey vermiş. Kulaktaki zar. Vurguyu buraya yapıyor abi.
Hı hı.
Neden zarı nazara veriyor burada?
Şimdi bu bazılarına sorsam bu teşbihtir diyecekler.
Evet.
Değil. Ya teşbih tarafı olmaz mı? Olur tabii. Şimdi insanda bir de astral vücut var. Yani enerji, bizim göremediğimiz vücudu misalisi var. Vücudun etrafını sarmış.
Evet.
Bu bizim maneviyatımıza göre inceleşip kalınlaşıyor. Yani dışarıdan gelen mesela diyelim ki atmosfere gelen dışarıda meteorlar nasıl ki daha atmosfere girmeden yok ediliyor. Ama o da dünyanın zarı. Yani atmosferin zar, çünkü gözünle bak çık yukarıya uçakla böyle bir şey göremezsin. Ama meteor inmeye kalkarsa yanıyor. Çünkü orada senin gözün göremeyeceği bir tane sarmal var. Sarmal vücut. Aynı vücutta da bedende de aynısı böyle bir şey var. Bu manevi haletlere göre o zar, sırf orada değil gözde de var. Ama gözde şey oluyor, nur oluyor, kulakta zar oluyor.
Evet. Evet. Gözün nuru imanla ışıklanırsa diyor.
Yani orada o şekilde gözüküyor, kulakta zar olarak gözüküyor. Mesela gözde hani Anadolu'da da derler ya, ferim gitti.
Evet abi.
Böyle. Bu ruhsal bir hayatın bedendeki yansımaları dışa vuruşu böyle bir yapılanmaya sebebiyet veriyor vücutta. Mesela ben onları çok yakinen biliyorum. Bir sol kulağımla giriyor ervah hapise. Kulak da böyle bir zar. Bizim bildiğimiz zar değil. Yapı güçlü olursa kaşıntı oluyor. Kaşıntı olması demek giremiyor. Giremedi, orada patoloji yapıyor demektir.
O çok oluyor.
Sol kulağından giremiyor. Ama girmişse haberin bile olmuyor. Girip çıkıyor adam.
Anlıyorum.
Peki o niye kaşınıyor? İşte bu da böyle kulaktaki zar, kulaktaki zar bu. Yani halet-i ruhiyenin insanı sarmaladığı libas.
Sarıyor. Ona şöyle de bir misal vereyim. Çok ilginçtir. Ruslar şey yapmış, bulmuş. Leon sistemi denilen bir fotoğraf makinesi var. Ondan sonra bunu Maranki kitabına koymuş. İnsanın haletine göre, düşüncesine göre karşıdan fotoğraf çekiliyor. Yaymış olduğu renkleri fotoğraflamışlar. Mesela korktuğu zamanki çekilen fotoğrafla efendim cesur iken veya işte düşünürken, uyurken insanı sarmalayan böyle bir katmandan var. Katman, resim. Resimde şey çıkıyor, renk. Bu biz biliyoruz ki ruhtaki hayata, hayat dimağ, dimağın kendisi düşünceler enerji olduğu için bu böyle bir astral vücut, fizikteki tabirini kullandım, astral vücut denen sarmalayan bir yapı var, işliyor. Yani dünyanın sanki meteor taşlarına karşı bir kuşağı gibi. Aynı bunu ama açık gözle gidip göremezsin. Ama meteor girdiği zaman kendisini yok ediyor. Böyle bir şey var bizde. O vücutta kulakta zar, ötekisine fer ve nur ortaya çıkıyor.
Evet abi. Allah razı olsun.